Bizden biri olamayacaksın.
Cruz, orada neler olduğunu gördün mü?
Evet, o, o kafamın içine girdi.
Hayır, hayır. Dinle beni. Sen kafasına girdin, anlamıyor musun? Onu korkutmasan asla böyle bir şey yapmazdı. Onu korkutuyorsun Cruz.
Ne?
Sen de senin bile kendinde görmediğin bir şeyler görüyor. Beni buna inandırdın. Şimdi de kendin inanmalısın Cruz. Sen bir yarışçısın. Bitir şu işi.
Şu an ne kadar geride kaldı?
Thor, arkana bak.
Ne?
Merhabalar Storm.
Dur, sen nasıl...
Arkanda gölgen gibi takılıyorum. Endişe edecek bir şey yok.
Yaz gecesi iki Mayıs böceği gibi.
<laughs> Hey Hamilton.
Ben Hamilton.
Hızımızı hesapla.
Saatte üç yüz otuz beş kilometre. Saatte üç yüz otuz üç kilometre.
Şunu keser misin? Beni çizgimden çıkarıyorsun.
Son tur!
Hay aksi. G P S'ime göre ileride çok yavaş trafik varmış.
Hayır, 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 bunu kazanamayacaksın.
Aa, birileri kızmış.
Ben kızgın falan değilim.
Bu öfkeni kullanarak kendini geliştirebilirsin.
Kızgın değilim dedim sana. Ya hiç sana...
Em đã run run nhưng anh thì có gió đi. Anh mà không để em là khi mà anh không hết ly, uống thêm vài ly để mình chẳng mấy khi vui. Nước thêm vài chai vì anh em trả về khi gặp lại. Nơi nơi nó xoay xoay thế gian nó xoay vòng. Anh đang ở đây đâu biết anh có thay lòng. Đừng nói chi mà mình ngồi đi.